Merhaba, evde kolay baklava hamuruyla baklava tarifimize başlıyoruz. Baklavamızı cevizli yapacağız. Bir paket baklava hamurumuzu tezgahımıza koyduk. 200 gram cevizimiz var ve 200 gram tereyağımızı da erittik. Kare borcamımızın alt kısmına birazcık tereyağı koyuyoruz ve bunu yayıyoruz. Baklava hamurlarımızı ikili ikili koyacağız. Bu şekilde en alt kısmını ilk önce yapıyoruz. Bu şekilde kenarlarını katladık. Şimdi üzerine birazcık tereyağı döküyoruz. Ve bunu bir fırça yardımıyla yedirdik. Diğer katımızı koyuyoruz. Onun da üzerine tereyağını sürüyoruz. Diğer katı da koyduk. Şimdi artık üzerine cevizini de ilave ettik. Bu şekilde ikili ikili alıyoruz gördüğünüz gibi. Kenarlarını katlıyoruz. Daha uzun bir tepsiniz varsa onda bu şekilde katlamanıza gerek olmaz. Ama biz kare borcamda yapmayı uygun gördük. Yine tereyağı fırça yardımıyla sürüyoruz. Hep işlem aynı. En az 3 ya da 4 kat bu şekilde hamurdan sonra üzerine ceviz koyuyoruz. Toplamda biz 5 kat yaptık. Yani 5 kat cevizli olmuş oldu. Siz daha sık seviyorsanız her kata ceviz de koyabilirsiniz. İsterseniz Antep fıstığıyla da bunu yapabilirsiniz. Bizdeki herkes cevizi sevdiği için biz bu baklavamızı cevizli yapıyoruz. Kenarları katlıyoruz. Ve her kata muhakkak tereyağını sürüyoruz. Gerçekten yapımı çok kolay. Tadı mükemmel ve enfes. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Elde açmak zor diyenler bu şekilde hazır baklava hamurlarıyla da harika baklavalar yapabilirler.
Evet arkadaşlar, artık son kattayız. Biz hepsini yaptık tabii, çekimi o kadar uzun yapmak istemedim. Şimdi bunu size bir püf noktasını göstereceğim. Böyle ortasını en üst kattayken bu şekilde böyle destekliyorsunuz. Çünkü genelde kenarlar daha yüksek oluyor. Orta kısım alçak oluyor. O yüzden böyle ortasına, en son kenarını biz besledik. Ve üzerine normal bir kat daha koyduk. Bu şekilde o zaman hepsi dümdüz olacak. Tekrar tereyağımızı sürüyoruz. Bu zamana kadar olanların hepsinin katlarını dışa doğru yapmıştık. Şimdi bu en üst katı üzerine koyarken tekrar böyle alt kata bir daha destek yapıyorsunuz. Bakın gördüğünüz iki kata bu şekilde destek yapmanız önemli, tavsiye ediyorum. Çünkü bu şekilde dümdüz olacak. Şimdi dışa katlamış olduğumuzu artık içe doğru katlıyoruz. Ve üzerine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi üstü dümdüz olacak. Buna da güzelce tereyağımızı sürüyoruz. Şimdi bu şekilde bir bıçak yardımıyla dışa doğru olan kısmı içe doğru çevirdik. Kenarları da hazırladık. Şimdi biz kesiyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Biz bu şekilde kare kare kestik ve kalan tereyağımızı bu şekilde aralarına yediriyoruz. 190 derecelik fırınımızın içine alıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Şerbeti için ocağa 2 su bardağı şekerimizi koyduk. Üzerine de 2 su bardağı suyumuzu koyacağız. Bir parça limon da koyduk. Bunu karıştırarak kaynayana kadar da karıştırıyoruz. Şerbetimiz kıvamını aldı. Şerbetimiz oldu. İçinden limonunu çıkart. Baklavamız pişti ve çıkarıyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar baklava sıcak olacak. Şerbetimiz soğuk. O yüzden biz şerbeti dışarıda beklettik. Fırından çıktığı gibi de baklavamızın üzerine döküyoruz. Harika oldu. Servis tabağına alıyoruz. Hepinize afiyet olsun.